7 gün 24 saat. Hamd ederek Rabbime kalkarım yatağımdan ve başlarım işime besmeleyle sağımdan. Yaşatan ve öldüren Allah'ıma hamdolsun. Dönüş O'nadır ancak, bil ey nefsim sen kulsun. Sonra abdest alırım, kirlerimden yunarım, nurlanır ve parıldar uzuvlarım umarım. Ve sabah ezanıyla doğrulmalı tüm başlar, doğrulmayan neslime gözümden akar yaşlar. Sabah namazı elbet yiğitlik ister her an, çünkü yorganı örter, hele uyu der şeytan. Riyadan, gösterişten arınmış bir şekilde Rabbimle buluştuğum bir yerdir bana secde. Namazımın sonunda açarım ellerimi, koru ya Rabbi derim hem beni hem ümmeti. Beş vakit namazlarda günde 40 defa deriz, yalnız sanadır kulluk, senden yardım dileriz. Seni zikri kendime vird edindim çok şükür, nefis zincirlerini kırıp oldum ben de hür. Verdiğin nimetlere şükür olsun ey Rabbim. Doydu bu sabah yine hem karnım hem de kalbim. Gece gündüz peş peşe gelen ayetlerindir. Gündüz çalışma vakti, bu da bize emirdir. İşte bu emrin üzere öğrencilerim vardır. Bildiğimin zekatı ne verirsem o kârdır. Kur'an'ı öğrenenle öğreten için müjde en hayırlı diyerek veriliyor bizlere. Rabbim layık eylesin bu müjdeye bizleri, ikindiyle kavrasın bizi secde izleri. Bir namazın peşinden tekrar bir namaz gelir, aradaki günahlar böylece temizlenir. Akşam grup vaktidir, kıyamet manzarası, acele et namaza çünkü azdır arası. Ve hemen yatsı gelir, çeker beni kabına, der ki yap hesabını yönelerek Rabbına. İşte en zor an budur, kulluğunu bilene, kar mı ettim, zarar mı, ne yazılmış karneme. İşrak ve teheccüdü arttırman gerek nefsim, tembellik bu yaptığın, yok başka mazeretin. İşrak namazı için yatmadan zikir gerek, onu vird edinmeye çok ince fikir gerek. Olması gerekenle olan aynı değildir. Olanları zikrettim, yazık nefsim gafildir.
Teheccüd namazımın azlığı büyük kusur. Ala külli hal işte listemde o da şükür. Teheccüdsüz bir hayat, teşehhüdsüz namazdır. Namazı tamamlayan sehiv secdesi vardır. O halde secde gerek hayatı itmam için, amel defterimize sevaplar katmam için. Sehiv secdemi değil, secdemi artır ya Rab. Senden bunu diliyor günahkar Abdurrahim. Kılarsan işrak kuşluk, teheccüd ve evvabin, nafile deyip geçme, belki sevap bire bin. Tüm bunları düşünüp günümü tamamlarım. Ne yazık ki bitmedi, işlerim kaldı yarım. Nerede bir aç ve açık varsa dünya yüzünde, benden davacı olur yarın mahşer gününde. Bu imanla yalvarıp yardım et ya Rab derim. Çünkü yok başka kapı, yok gidecek bir yerim. Ben böyle bir hal ile çekilirim yatağa, başım yastığa koyup dönerim hemen sağa. Derim Rabbim nefsimi sana teslim eyledim, sabah mümin olarak kalkabilmek dilerim. Rabbim sen cümlemizi böyle yaşat ve öldür. Doğarken ağladık ya, ne olur ölürken güldür.